Mahmud Sami Ramazanoğlu Kuddise Sirruh, Musâhabe 6. Nefs hakkında. Hadisi Kutsi'de Allah Teala buyuruyor: Nefsine adavet et, zira o nefs bana düşmanlık için dikilmiştir. Hadisi şerifte de Peygamberimiz, nefsin bineğindir, ona rıfk ile muamele et buyuruyor. Bu iki hadis, zahiri mana itibarıyla birbiriyle mütenakız gibi görünüyorsa da lafızlara dikkat edildiğinde mütenakız olmadığı görülür. Hadisi kutsi'deki adavet emri, nefsin Cenab-ı Hakk'a adavetinden dolayıdır. Hadisi şerifteki nefsin senin bineğindir sözü ise nefs ne zaman itaatkar olursa o zaman ona rıfk ile muamele etmek lazım geldiğine işarettir. Nefs, mutmainne derecesine ulaşınca muti olur ve o zaman nefsi beslemek lazımdır. Vücudu hareket ettiren nefstir. O da buhar-ı zulmanidir. Bu itibarla bu hadisi şerif mucize gibidir. Çünkü vapur ve şimendiferleri yürüten de buhardır. İnsanı yürüten de buhar-ı zulmani olan nefstir. Vapurun buharı tükenince nasıl yürümezse, nefs de gıdasını alamazsa, ateş ve sudan hasıl olacak buhar-ı zulmani husule gelmeyeceğinden yürümez. Bu cihetle itaatkar olan nefse rıfk ile muamele edip gıdasını vermek lazımdır. Nitekim ayet-i celilede size verdiğimiz rızıkların temizlerinden yiyiniz. Araf suresi 160. De ki, Allah'ın kulları için yarattığı zineti ve güzel rızıkları kim haram kıldı? Araf suresi 32 buyruluyor. Nefs eğer muti değilse ona da adavet edip öldürmek lazımdır. Bir kimse düşmanına ikramda devam ederse düşmanı da onu sever. Halbuki nefs terbiyesi olmazdan önce kendisine rıfk ile muamele ettikçe o düşmanlığına devam eder. Çünkü nefs emmare bis sudur, yani kötülüğü emredicidir. Binaenaleyh nefs muti oluncaya kadar adavet edilir, muti olunca da rıfk ile muamele edilir. Bu da ruhsat ile ameldir. Hadis-i şerifteki ümmetimin eftali ruhsat-ı şer'iyye ile amel edenlerdir buyurulmuştur.
Nefsin mertebeleri. 1. Emmare. Nefis, gayrimeşru arzularını yapmaya hakim ise emmarededir. Yusuf suresinde, şüphesiz nefis kötülüğü son derece emredicidir. Yusuf suresi 53 şeklinde mübalağa ile gelmiştir. Nefs, gayrimeşru arzu ve isteğinin tesirinde mağlup olarak münkeri işliyor ve fiilin yasak olduğunu da biliyorsa bu nefs emmaredir. Mesela kumar oynamanın, şarap içmenin haram olduğunu bildiği halde bunları işlemek gibi. 2. Levvame. Eğer nefis gayrimeşru hareketleri icraya hakim değilse, kısmen terbiye görmüş ve emirlere de riayet gösteriyorsa levvamedir. 3. Mulhime. Eğer nefs terbiye ve taatını artırmış fakat arzu ve isteklerini hala unutmamış, ancak bırakmış, manevi terakki ve yükselmeye başlamışsa mülhimedir. Arzu ve isteklerini unutmamış demek, her ne kadar taatı ve terbiyesi artmışsa da içindeki nehi bulunan fiil, icra etmek arzusu tamamen çıkmamış olan nefistir. Mesela sigara içmeyi terk eden bir kimsenin bir sene geçtiği halde sigara içme arzusu içinden çıkmadığı gibi, yani nefsi mülhime sahibi terk ettiği bir fiili de her ne kadar bırakmışsa da içinde arzu kalmış ve daha unutmamıştır. 4. Mutmainne. Eğer nefis kötü arzu ve isteklerini külliyen unutmuş, kötü fiili işleme arzusu içinden çıkmış ve manevi terakkilere vücudunu vakfetmişse mutmainnedir. 5. Radiye. Eğer nefis bütün muratlarından ve makamlarından tai ile tecerrüt ederek teveccühü tam ile Allah'ın rızası yoluna sireten yönelmiş ise raziyedir. 6. Merdiye. Eğer nefis bu fikre hizmet ve sıdk ile sebat ve istikamette devamlı olur ve bu surette hak nezdinde de hali makbul bulunursa merdiyedir. 7. Kamile. Vehbi olan ilm-i ledünne mazhar varisi enbiya sıfatıdır. Nitekim ona tarafımızdan bir ilim öğrettik. Yusuf Suresi 53 buyurulmuştur.
Bir müminin nefsi yedi sıfatında terakki edebilmesi için vücudunun müştemil bulunduğu letaif-i seb'a denilen letaifin de zikir, fikir ve tefekkürle tasfiye ve terbiye görmesi lazımdır. O yedi sıfat da kalp, ruh, sır, hafi, ahfa, nefs ve cesettir. Bunlardan ilk beşi yani kalp, ruh, sır, hafi, ahfa, alemi emrdendir. Nefis ile cesedin ihtiva ettiği anasır-ı erbaki ateş, hava, su ve toprak da alemi halktandır. Alemi emrden olan letaif, ruhani ve nurani, alemi halktan olan letaif ise cismani ve zulmanidir. İnsanı diğer canlılardan ayıran fark ise alemi emirden olan ruhani ve nurani letaifi hamsedir. İnsanı diğer canlılardan ayıran fark ise alemi emirden olan ruhani ve nurani letaifi hamsedir. Kalp, ruh, sır, hafi, ahfa. Kalpte yakin nuru parlamaya başlayınca alemi dünya fani ve kıymetsiz görünür. Çünkü kalp, marifetullah nurunun parlayacağı yegane mahaldir ki, iman güneşi o burçtan doğar. Bütün ilahi sırlar orada gizlidir. Kalpte o hakiki lahuti güneşin doğmasıyla bu yüksek tecellinin nurlu eserleri insanın bütün azalarında zahir olur. O zaman kulluk vazifelerini derin ve deruni bir zevk ve neşe içinde seve seve ifa eder. Kalbin salahının cesede sirayetini Buhari'deki şu hadisi şerif izah etmektedir. Dikkat ediniz ki insanın cesedinde bir et parçası vardır ki o et parçası salih oldukça bütün vücuttaki azalar sağlam olur. Eğer o fasit olursa bütün ceset bozulur. O et parçası kalptir. İşte kalbin sağlam olması ile saadetler elde edilmiş olur. Allah için sevişmek duygusu kalpte başlar. Müminlerle birleşme, anlaşıp kaynaşma, husule gelerek matlup olan gayeye kolaylıkla varabiliriz. Böyle din kardeşler birbirlerine candan yardım ederler. Halbuki fertler arasında fikir ayrılığı zuhur ederse, aksi neticeler, tefrikalar, hazin akıbetler husule gelir. Şu ayeti kerimelerde tefrikadan sakınıp dağılmayarak birleşmeyi uhuvvet ve muhabbetin takviyesini emir buyuruyor.
Ey müminler! Layık olduğu üzere Cenab-ı Allah'tan korkun. Ölüm size geldiğinde ancak İslam olduğunuz halde ölün. Allah'ın dinine ve ahkamını beyan eden Kur'an-ı Kerim'e topluca yapışın, dağılmayın. Ey müminler! Cenab-ı Allah'ın sizin üzerinize ihsan buyurduğu nimetini hatırlayın ki, o zamanda siz birbirinizle düşmandınız. Allah Teala iman nuruyla kalplerinizi telif etti de, akşam birbirinize düşman iken sabah kardeş oldunuz. Ali İmran Suresi 102-103. İşte bu ayeti celilenin tefsirinde buyurulduğu üzere Evs ve Hazreç kabileleri bir ana ve babanın evladından oldukları halde uzun zaman sonra çoğaldıklarında aralarında buğz ve adavet artıp böylece kanlı muharebeler olmuştur. Cenab-ı Hak İslam nuruyla aralarındaki buğz ve adaveti muhabbete tebdil buyurdu. 2. Ey müminler! Dinin hak olduğuna dair kendilerine açık deliller geldikten sonra parçalanıp ayrılan ve ihtilafa düşenler gibi olmayın. İşte onlar için pek büyük azap vardır. Ali İmran Suresi 105. 3. Allah'a ve O'nun peygamberlerinin emirlerine itaat edin de aranızda ihtilaf etmeyin ki sonra korku ile zaafa düşersiniz, kuvvetiniz gider. Bir de sabır ve sebat edin. Çünkü Cenab-ı Allah sabredenler ile beraberdir. Enfal Suresi 46. Nefsin 7 kötü sıfatı vardır. Ucub, kendini beğenme, kibir, riya, gadap, haset, mal sevgisi ve makam sevgisi. Cehennemin de 7 kapısı vardır. Kim nefsini bu 7 kötü sıfattan temizlerse, cehennemin bu 7 kapısı ona kapanır ve cennete girer. 3 şey kalbin kötülüğünün alametidir. 1. Allah'a itaattan tat almamak. 2. Günaha düşmekten korkmamak. 3. Başkasının ölümünden ibret almayıp, aksine her gün dünyaya daha çok bağlanmak. 4 şey şakavet alametidir. 1. Ağlamayan göz. 2. Kasvetli, ürpermeyen kalp. 3. Tuli emel. 4. Dünyaya aşırı düşkünlük yani hırs. Peygamber Efendimiz aleyhisselam buyurdular. Dünyanın kıvamı 4 şeyledir. 1. Ulemanın ilmi. 2. Ümeranın adaleti. 3. Zenginlerin sahaveti. 4. Fakirlerin duası.
Basireti körleştiren şeyler üçtür. 1. Azaların günahlara uzanması. 2. Allah'a ibadetlerde gevşeklik ve gösteriş. 3. Mahlukata karşı tamakarlık. Hesaba çekilmeden evvel kendinizi hesaba çekiniz buyuruyorlar. Meşayih-i kiramdan bir cemaat muhasebe yolunu seçmişlerdir. Gece uykuya yatmadan önce kendi söz, fiil, hareket ve günlük davranışlarını mülahaza ile taksirat ve günahlarına tevbe ve istiğfar ederler, salih amellerinin de Cenab-ı Hakk'ın tevfikiyle olduğunu bilirler ve Allah'a hamd ve şükre devam ederlerdi. Fütühat-ı Mekkiye sahibi İbn Arabi muhasebeyi çokça yapardı. Buyurdu ki, ben kendimi hesaba çekmekte diğer şeyhlerden ziyadeyim. Kendi havatır ve niyetlerimi muhasebe ederim. Bana göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu veç ile uykudan evvel 100 kere tesbih, tahmid ve tekbir, Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber demek muhasebe hükmündedir derdi. Tevbenin anahtarı olan tesbih, tahmid ve tekbiri söylemek suretiyle kusur ve günahlarından dolayı af diler ve günaha düşmekten dolayı Cenab-ı Kuddüsi Hak Teâlâ'yı her türlü noksandan tenzih ve takdis eylerdi. İstiğfarda günahın setrolunmasını talep vardır. Kelime-i tenzihin Subhanallah tekrarında günahın yok olmasına talep vardır. Subhanallah acip bir kelimedir ki lafzı az fakat mana ve faydaları çoktur. Kelime-i tahmidin tekrarı ile Allah'a şükür sırrına mazhar olunup Hak Teâlâ'ya şükür eda edilir. Hamd de onun şahsına racidir. Muhasipler istiğfar ve şükür ile iktifa eylediler. Bu kutsi kelime ile hem istiğfarın kârı hasıl olur hem de şükür eda olunur. Ayrıca da istiğfar ve şükrün noksan olduğunu ızhara bir ima müyesser olur. Seslendiren Abdullah Can.